Zafer Şık ile Osmanlıca Akademi dersleri başlıyor.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Paleografya dersi adı altında yeni bir serimiz olacak inşallah. Özellikle üniversitede paleografya dersi gören arkadaşlarımıza mümkün mertebe faydası olacağını düşünüyorum. Bu cihette sadece bu değil, arşivlerde kendini geliştirmek isteyenler için herkesin istifade edebileceği arkadaşlar inşallah bir seri diğer derslerimizde olduğu gibi. Şimdi hemen Bismillah diyerek arkadaşlar vesikamız bu. Okuyacağız arkadaşlar. Şimdi bir metni elimize aldığımız arkadaşlar şu işaret, şu yukarıda gördüğümüz işaret böyle. Bazen nokta olabiliyor, bazen noktası içinde olabiliyor. Bu işaretimiz arkadaşlar Besmele. Besmele-i Şerif arşivlerde, yani Bismillahirrahmanirrahim arşivlerde bu şekilde kodlanmış. Bunu hu veya hüve şeklinde okuyanlar da var. Hu veya hüve şeklinde okuyanlar da var. Ama arkadaşlar en doğrusu bu işaretin besmele olduğudur. Hüve diye okunan metinler de var. Yani bu şekilde açık bir şekilde hüve de yazılabiliyor şu kısımda. Arkadaşlar o durumlarda zaten direktmen hüve okuruz. Ama işaret varsa bunu Bismillahirrahmanirrahim şeklinde okumamız gerekiyor. Özellikle İslamlık bünyesinde vazifedar olan görevliler, naip, kadı gibi, Şeyhülislam'ın kendisi gibi ya da Meşihat Dairesi gibi onlar genel itibarla talik hatla yazarlar ve metinlerin hemen hepsinde şöyle talik hatla arkadaşlar şöyle hüve yazar. Bunu karıştırmayalım arkadaşlar. Her dairenin kendine has imlası olabilir. Şu hüve arkadaşlar bu şekilde yazılıyor. Şimdi dedik, bunu lütfen unutmayın. Bunu hu veya hüve ya da bihi, bismihi gibi okumak bence doğru değildir arkadaşlar ki Osmanlı'da hem yazma eserlerde hem matbu işte ilmi kitap gibi, yani yazma ilminin anlatıldığı kitaplarda arkadaşlar metnde besmele ile başlandığını, ondan sonra işaretin şu olduğunu, yani orada açık bir şekilde söylüyor hem yazma eserlerde hem matbu kitaplarda. Yani haliyle gelip bunu hüve okuyamayız. Hüve hangi durumlarda okuruz? Hüve yazıyorsa açık bir şekilde. Bu işaret arkadaşlar açık bir şekilde Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Dir. Devam ediyoruz. Burası Elkap bölümü arkadaşlar. Şevketlü, kerametlü, mehabetlü, kudretlü, veliyi nimetim. Veliyi nimetim. Günümüzde veli nimetim diye de söylenebiliyor. Doğrusu veliyi nimet arkadaşlar. Ama veli nimet yanlış diyemeyiz. Ama en doğrusu veliyi nimetim efendim, padişahım. Padişahım, sultanım gibi ifadeler çok üst makam olduğu için arkadaşlar yukarı yazılırlar. Normalde bunun sırası burada olurken ne oluyor? Makam yüksek olduğu için arkadaşlar yukarıya ve bu kısım boş bırakılıyor. Bunu bazen bu padişahım olur, sultanım olur. Eğer cümle devam etseydi yani elkap arkadaşlar işte padişahım burada cümle böyle devam ederdi. İşte padişahım hazretleri sağ olsun, sultanım hazretleri sağ olsun, işte hazretleri sağ olsun buraya gelirdi. İfadesi elkaplar için böyle yukarıda yazılır. Unutmayın arkadaşlar. Yani bir ecnebi ismi arkadaşlar. İlyanan bir nefer Venedikli mübarek rikabı müstetaplarına, yani padişahın huzurlarına, o güzel makamına, katına arkadaşlar takdim ettiği arzu halinde, demek bir arzu hal takdim etmiş. Mesfur bir kıta Venediklü, bir kıtadan kasıt bir parça, bir adet, bir kıta Venediklü sefinesinde, yani gemisinde topçu neferatından, yani topçu neferlerinden, askerlerinden olup bundan akdem önce taklidi seyf, yani kılıç kuşanması için Ebu Eyyub Ensari, Ebu Eyyub Ensari radıyallahu anhül bariden Avdet-i Hümayunlarında, yani oradaki bölgeyi kastediyor ya da kabrini oradaki dönerken Avdet Hümayunlarında Sefine-i Merkume'de adı geçen o zikredilen daha doğrusu o sefinede top şenliği, evet top şenliği ederken, yani top atışlarını arkadaşlar ederken toptan kalkan barut koluna isabet ve mecruh ettiğin, yani yaralamış kolunu beyanıyla bir miktar maaş verilmesi, evet bir verilmesi yazıyor arkadaşlar. Verilmesi veyahut vilayeti canibine, yani memleketi tarafına, vilayeti canibine gidecek kadar kendiye atiye, bağış, ihsan demek. Ya ihsan olunması. Günümüzde de dilenciden şuraya gideceğim. Yardım istiyorum dilinden. Tabi bu onun gibi değil ama evet, atiye ihsan olunması etmekle, yani istida dilemek, istemek arkadaşlar. İstemiş yani istida etmekle hususu merkumun, evet, hakikati Doğru mu değil mi diye tercüman vasıtasıyla vesatetiyle, tercümanı vesatetiyle vasıtasıyla anlamında Venedik elçisi ve elçi ilçi diye yazılıyor arkadaşlar. Biz günümüzde de hani eloğlu, iloğlu deriz ya, ilçi bu yüzden o el arkadaşlar. İnsan eli değil. Elçisi tarafından sual olundukta sorulmuş elçiye tercüman vasıtasıyla şu he arkadaşlar, güzel he satırı tamamlamak bir manası yok. Bunu ifade edelim. Satır boşluk var. Orayı katıyor. Bazen değişik şekiller olabiliyor ama genelde güzel he oluyor arkadaşlar. Fil hakika, evet hakkında fil hakika mesfurun yani o İlya'nın o veçle top şenliği esnasında, yani bahsettiği gibi top şenliği esnasında mecruh olduğu, yani yaralandığı sahih olup doğru olup ancak rikab-ı hümayunu tasdiğine binaen, yani böyle bir şey olmuş ama ne yapmış? Gelmiş sadrazama, padişaha yardım istemiş. Yani sık boğaz etmiş falan. Tasdiğine binaen elçi-i mezfur sahibi arzuhal mersumu tedip etmeyi, mesfur dediği arkadaşı bu askeri İlya'yı niye gidip yukarıya böyle talepte bulunuyorsun gibi tedip etmek istemiş. Padişah ya da sadrazama niye böyle bir istekte bulunuyorsun diye cezalandırmak istemiş, onu söylüyor. Tedip etmeyi tasmim etmiş iken tahsili rızayı devleti Ali tedibinden amaz ettiği arkadaşlar, yani vazgeçti. Bu devlet erkanı kulağına gidince bundan vazgeçmiş arkadaşlar. Elçi mesler. Evet. Bu şekilde olduğunu başta manzuru hümayunları buyurulduk da, yani padişah bu vesika ya da bu olayı işittik de anlamında manzur görünen arkadaşlar, padişahın görmesiyle, olaya vakıf olmasıyla yine güzel bir he var bahsettiğim gibi. Aşağıda neveçle irade-i aliri buyrulursa, şurada arkadaşlar neveçle irade-i aliyeleri buyrulur ise emru ferman, emir ve ferman yazıyor ama emru ferman diye terkipli okuyoruz. Şu vavlu terkipler o şekilde okunuyor arkadaşlar. Emru ferman, şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli, veli nimetim, efendim, padişahım, hazretlerinindir şeklinde bitmiş. Şimdi şunu da söyleyeyim ki el kaplar, mesela burada şevketli diye başladı, kerametli, mehabetli, kudretli, veli nimetim, efendim, yukarıda padişahım vardı. Bu bir telhis örneği. Telhis nedir arkadaşlar? Herhangi bir konu sadrazama gelir, sadrazam hülasa özet olarak padişaha bunu sunar.
Buradaki elkapta, listedeki elkaplar nasıl başladıysa itibariyle %99 aynı ifadelerle biter. Şevketli, kerametli, mehabet, kudretli, veli nimetim, efendim, padişahım. Demin yukarıda bahsetti. Aynı şekilde birebir geçmişti. Bu şeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar. Özelliği. Yalnız şurada bir A de amaz şeklinde de okunabiliyor şu kelime. İmaz arkadaşlar. İmaz ettiği, yani imaz göz yum, yani o hatayı görmemezlikten gelmiş artık manasında. Belgemiz bu kadardı. YouTube kanalımız arkadaşlar. Paleografya derslerimizden ilk dersimizde diyelim artık. Dersimizin ilkini vesikayı okumaya çalıştık. İnşallah istifadeli.